Tasavvufta teklik, hakikat ilmi. Teklik konusunu tam olarak anlayamayan, hazmedemeyen birisi, tasavvufun hakikat ilmini hiçbir zaman anlayamaz. Teklik konusunda Allah'ı teşbih ve tenzih etmenin ne demek olduğunu bilmemiz gereklidir. Allah'ı görünen kısmı ile teşbih ederiz. Görünmeyen yanı ile de tenzih ederiz. Eğer ki bilinen, bilinmeyen, görünen, görünmeyen, yani teşbih ve tenzihi özümüzde hazmedip idrak edebilirsek, o zaman tevhid etmiş, birlemiş ve teklik ilmine de adım atmış oluruz. Teklik konusunu anlatan öğretilerden en önemlisi vahdet-i vücut, yani vücut birliği düşünce sistemidir. Vahdet-i vücut, varlığın bir olduğunu, tekliği savunan ve anlatan bir öğretidir. Vahdet-i vücut görüşünün temelinde mutlak, sonsuz, ezeli bir varlıktan, yani Allah'tan bütün var olan, var olmuş ve var olacakların da taş, bitki, hayvan, insan gibi bu mutlak varlıktan, Allah'tan türediği düşüncesi yer almaktadır. Bu görüş kanıtını Kur'an ayeti olan evvel ahir, zahir batın odur ayetinden alır. Vahdet-i vücut, varlık ve birlik sözcüklerinden oluşmuştur. Varlığın birliği anlamında kullanılmış olan Allah evren birliğini kurmaya çalışan bir düşünce sistemidir. Tarihte ilk olarak Muhyiddin İbni Arabi tarafından sistematik bir hale getirilen bu görüş, Beyazid-i Bistami, Cüneyd-i Bağdadi, Hallacı Mansur, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Niyazi Misri, Muhammed Nuril Arabi, Hacı Bayram-ı Veli, Sadreddin Konevi gibi tasavvuf büyükleri ile açıklanıp öğretilmeye başlanmıştır. İbn Arabi'ye göre Allah her varlıkta tecelli eder. Ancak bir varlık ne kadar yüksek ve mükemmel olursa onun tecellisi de o ölçüde yüksek derecede ve mükemmel bir biçimde yansıtır. Allah maddede, bitkide, hayvanlarda ve insanda farklı şekillerde tecelli eder. İnsan dışındaki tüm varlıklar insana hizmet içindir. İnsan ilahi yönlerin veya yüzlerin sonsuz olan çeşitliliğini sergiler. Mutlak varlık olan Allah'ın sahip olduğu kudret ve sıfatların görünen evrene çıkması, nesne ve doğa denilen evreni meydana getirmiştir. Yani zatı mutlak Allah, Kendisini nesne ve evren suretinde açığa vurmuştur. Zahir batın, evvel ahir hep O'dur. Ondan başka da varlık yoktur. Evren ve nesne Allah'ın zahiri, Allah ise evren ve nesnenin batını yönü ve ruhu konumundadır. Varlık, var olan hep O'dur. Onun varlığı dışında hiçbir varlık tasavvur edilemez. Çünkü vücut birdir. Yine İbn Arabi'ye göre evren gölgedir. Bu gölgenin sahibi mutlak varlıktır. Bundan dolayıdır ki gölgenin sahibinden ayrılması da imkansızdır. Vahdeti vücut düşüncesinin tekamül etmesi birçok tartışmalardan sonra asırlara yayılan süreçlerde gerçekleşmiştir. Biz insana şah damarından daha yakınız. Göklerde olanlar da yerde olanlar da Tanrı'nındır. Tanrı her şeyi kuşatır. Tanrı'nın varlığının karşısında ayrı olan bir benin olmayacağı inancı, vahdeti vücut inancının doğuşunda ve tartışmaların odak noktasında önemli bir safha oluşturmaktadır. Ben yoksa o zaman diğer şeylerin de olmaması gerektiği kanaati oluşur. Diğer şeyleri Tanrı'ya rağmen var kabul etmek de şirk olarak nitelenir. Varlık birdir. O da Tanrı'nın vücudundan ibarettir. Tanrı'dan başka hakiki vücut sahibi bir varlık mevcut değildir. Diğer varsaydığımız varlıkların vücudu, Tanrı'nın vücuduna nispetle yok hükmündedir. Çünkü varlıkların vücutları Tanrı'nın varlığına bağlıdır. Bu alemdeki eşya, Tanrı'nın tecellisi, yani ortaya çıktığı, göründüğü yerdir. Bu sebepledir ki eşyanın varlığı, gölgenin varlığı gibidir. Nasıl eşya olmadan gölge olmaz ise, Tanrı'nın varlığı olmadan da eşyanın varlığı düşünülemez. Tanrı'nın vücudu yanında eşya, eşyaya göre gölge gibi yani yok kabul edilir. Eşyanın bu görünüşleri ayrı bir vücut olmayıp, Tanrı'nın vücut denizinin dalgalarıdır. Şu anda var olan sadece Tanrı'dır. Nitekim Sufilerden Beyazid-i Bestami yanında da şu söz söylenmiştir. Allah var dedi, Allah'tan başka da hiçbir varlık yoktu.
Beyazıt ise şunu söylemiştir. Şimdi de Allah'tan başka varlık yoktur. Vahdet-i vücut anlayışında birlik, bilgi ve düşüncededir. Bu inançtaki kişi gerçek varlığın bir olduğunu ve onun da hak ve hakkın dışında içinde olmaksızın tecellilerinden ibaret bulunduğunu bilir. Hakkın dışında hiçbir şeyin hakiki bir vücudu olmadığına inanır. Vahdet-i vücuttaki ne varsa odur görüşü, kainatta varlık olarak ne varsa hep onun kendisidir demektir. Sözünü söyleyenler, gördüğümüz bütün eşya hep onun esma ve sıfatlarının tecellisinden ibarettir. Biz eşyaya bakarak onun kudretini temaşa ederek kendisini buluruz. Yani eserden geçek, eserden gerçek vücut sahibine intikal eder. Gerçek vücut sahibini düşününce eseri unuturuz. Esasen eser Allah'ın da buyurduğu gibi sonu bellidir. Yeryüzünde bulunan her şey sonludur. Biz ise baki ile alakadarız. Ne sonlular ne de sonu belli olanlar bizi ilgilendirmez. Bu nedenledir ki her yerde hep onu görürüz. Vahdet-i vücut, hülül inancıyla da bağdaşlaştırılamaz. Çünkü hulul olabilmesi için iki tane ayrı varlığın bulunması gerekir. Oysa tek varlık vardır, o da vücudu mutlak olan Allah'tır. Yani alem, eşya diye bir şey yoktur alemde. Var olan sadece Allah'tır. Bu sırrı cahiller anlayamaz. Sadece idraki yüksek alimler anlayabilir. Vahdet-i vücut felsefesi Muhyiddin Arabi ile son noktasına ulaşmıştır. Onun bu öğretisi kendinden sonra hemen herkesi etkilemiş ve tasavvuf akımında çığır açmıştır. Ancak onun sadece sözlerini alıp her şeye Tanrı demek yanlıştır. Zaten onun kastı da bu değildi. Düşünelim. Bu evreni yaratan Allah nerede yarattı? Kendisinden başka varlık mı vardı? Öyle olsaydı iki tane öncesiz varlık olması gerekirdi. İki öncesiz varlık demek iki tane Tanrı demektir. Bu olamaz. Öyleyse Allah evreni, yani tüm yaratıkları kendisinden ayrı bir varlıktan değil, kendisinden yaratmıştır. O halde bütün varlıkların temel kaynağı Tanrı'nın kendisidir. Yani temelde özde varlık çeşitli değil, tektir.
Ancak burada varlığın iki biçimi karşımıza çıkabilir. Biri varlığın aslı ki bu Allah'tır. Biz buna vacibil vücut yani gerekli varlık deriz. Bir de bu gerekli varlığın şekle soktuğu varlıklar vardır ki bunlar da çeşitli yaratıklardır. Varlığın zatına, özüne, batınına, temeline Allah, sıfatlarına, görüntülerine mahlukat yani yaratıklar denir.